Onu da koyalım.
Bir de şey dinliyor da yani. İşin şeyi o dedi ya, dedi yanlışlarımı söyle dedi.
Gel bekente, bekente gel lütfen. Geç Rüstem hocam, al bekente. Buraya kadar gel, vur orada. Evet, harika, gel. Gel, o top nereden çıktı?
Ne yapıyorsun? Vallahi şey gibi tık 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 tık.
Hadi çık hocam. Arkadan çık. At o topu, o topu at üstünden atlayacağına.
Elinde top var, top var.
Topu at. Bravo Sinem. Bravo Sinem.
Aferin Sinem.
Perfect. Hadi bakalım.
Evet. Ne kadar genç öyle.
Altına gir, vur.
5 yaştan daha şampiyon oluyor.
Uzat. Uzat elini. Evet. Uzat elini. Önünde vur şu topları bakayım. Bekle Gamze. Orada dur. Sağ ayağını at öne. Heh. Önünde top. Şimdi vur. Gitme. Sabit dur bakayım ya.
Evet, güzel vuruyor.
Sabit dur.
Ben burada sol önde duruyorum.
Hayır, yanlış duruyorsun. Ha öyle.
Sağ önde.
Al ayağını, altına gir. Altına gir. Altına gir şu topun. Ha, altına gir. Önünde vur. Aferin. Geç. Bravo Fatma. Evet. Bravo. İşte bu. Devam. Devam Fatma.
Ha, devam mı? Hayır.
İyi vurana devam. Ödül. Evet Mrs. Zehra. Red House. Red Woman. Aferin Zehra. Aferin Zehra.
Ay.
Ödülünü de al.
Ay pardon.
Hayır. Geç geç. Vuramadın. Geriden başlıyoruz hocam. Heh. Oradan. Evet, altına gir. Harika. Altına. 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 Evet.
İnsan gerçi bugün ben 3 gündür de oynuyorum. Bu hafta bir salı ara verdim. Yani akşamlar pek bana gelmiyor ama yorulmuşum.
Hadi geç.
Üç taneydi galiba.
Bence de ne o akşam mesela Fener maçını seyredemedim ya. Uykum geldi, yorgunluktan.
Olabilir.
Ya Galatasaray maçı yani çok güzeldi ya.
Değil mi?
Ders.
Ama Salaklık etti dua etsin adam 10 kişi.
Evet. Ha, yani evet.
O kadar çok bastırılır mı? Bak takımın yarısı sakat oldu. Yani
Evet. Geç bakalım. Orada kal.
santrafor bulmak
Ama karşı takım da boş değil ama
Sağ ayağının altına gir.
abi
İngiltere.
Geçsin.
boş değil de yani sen adamı yakalamışsın, 3-1 yapmışsın.
Altına gir. Evet, önünde. Evet, ben önüne atıyorum hep.
Niye hala ısrar ediyorsun?
Evet, haydi.
Bir ara atamayanı atacaklardı yani.
Haydi.
Tabii canım, bir de 10 kişi herifler yani.
Tabii.
Devam et. Devam et.
Takım değil zaten.
Haydi.
Ama İngiltere Ligi'nde oynuyor adamlar.
Bravo Gamze.
2, 6, 5 var.
Aferin Gamze. Puh Gamze.
Neyi? Ya sen kaç aydır eline almıyorum.
Böyle yakalamış yani.
Ben 2 aydır hiç almadım elime yani.
Yok ya, Bir buçuk senedir oynamıyorum Gerek yok.
Senedir oynamıyorum öyle.
İşte çok ara ara tek tek tek.
Bak Fener maçında da herifler hiç göstermedi.
Evet, olmuyor daha sürekli.
Lak 3 tane atmış
Öyle. Yani ben bağlamayacak
Yabancı yakaladı mı atıyor abi.
Aynen aynen.
Bunlar hep bu herifler mesela toplu bir geldi tık tık ne hayır, çok kolay kolay atıyorlar yani.
Evet, öyle kar bilmem ne olmadıktan sonra yağmur geldik yani şey.
Evet.
Tık sayı oluyor.
Yaz dönemi yani.
Evet, değişin.
Evet.
Zehra altına gir Zehra. Ha bekle. Altına gir, omzuna at. Bekle. Evet. Bekle. Pozisyonunu al. Evet. Düzgün vuruyorsun. Evet al. Bekle daha.
Ödül ödül hadi.
Evet vur. Altına gir. Gir altına, sırtına at. Kürek kemiğine vursun. Evet. Kürek kemiğinde. Evet. Bravo diyecektim.
Diyecektin olmadı. Olsun hocam.
Haydi.
Adam neyse.
Omzuna atıyorsun. Evet. Harika. Omzuna atarsan her zaman kuvvet alırsın. Bekle.
Ay varsın.
Bekle. Evet. Omzuna. Omzuna. Evet. Evet.
Espri yapıyorum, espri yapıyorum.
Evet, kaçmaz. Geç bakalım.
Murat sıfırdan başlıyorum artık.
En güzeli.
Hiç fena değil. Güzel, gayet gayet.
55-56 kilo olduğum bir dönem de vardı.
Sen böyle görmek Bacak boyu da çok uzun.
İyi görmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Şey.
Ay şımarıyorum ya.
Bekle.
Ay şımar biraz yavrum. Şımar ablalarının yanında.
Evet, geç Gamze.
Evet, evet aynen.
Evet Gamze. Karşıya geçsin. Karşıya geçsin. Bir, ikide, birde bir.
Bedava.
İkide bir, iki, üçte iki,
Allah işte.
dörtte üç.
Hocam bütünlemeye bıraktım.
Kaldı mı bütünleme?
Ay.
Topun altına gir bakayım ya. Gir altına. Ha, altına gir. Evet, altına gir. Evet, altına gir. Uzat elini, aferin. Çek öyle. Ha, çek öyle.
Hep böyle atıyor.
Ha.
Kürek kemiğine çek. Aferin.
Ha, animal ol.
Hep böyle omuzuma atıyor.
Ama top, hoca bazen topu tam üzerine atıyor.
Bazen daha tam böyle oluyor hareket. Değil mi? Evet.
Geri kaçırdı.
Evet.
Evet, at omzuna, aferin.
15 gün önce mi?
Hı hı.
3 ay geçici bir protez bir şey yapsınlar ya. Sen özel yere gidiyorsun.
Var geçici protez var.
At.
Takmadım iyileşsin diyor.
At.
Evet.
Aferin.
Bu 15 günde takmadı.
At.
Yani salı günü dikişler alacaklar.
At. At.
Ne oldu? Nasıl, memnun musun?
İyi iyi.
İyi.
Evet.
Bak burada var orada.
Dağcı kadın.
Oradaki
Sevap
Maç aslında gerçek maç izlemek daha iyi. Şey yönünden.
Bitti mi?
Hayır.
Şey yapar ya.
İkili maçlar izler.
Biz bitti demeden bitmez.
Bitmez.
Benim sobayı görmedim.
Zeliha mı o gelen ya?
Hocaya sor istersen.
Ne Zeliha'sı lan?
Biri geliyor oradan.
80 yaşında karıyı Zeliha yaptın.
Ben terimleri falan hep oradan öğrendim.
Benziyor ama benziyorlar.
Lisede, üniversitede ilk maç izlerken hiç bilmiyordum.
Kime?
Zeliha'ya benzettim.
Ay ne demek, o ne demek, bu ne demek.
Hocam da diyor 80 yaşındaki kadını benzettim. <laughs> Zeliha'ya diyor duymasın valla.
İngilizce terimleri daha çok Google'laya Google'laya öğreniyorum.
Yalan değil, tanıyorum da ondan.
Belli başlı şeyler vardır zaten.
70'ten aşağı değil.
Yani Murat'tan falan yaşlı yani öyle mi?
Murat'tan yaşlı.
Kim de yürüdü mü?
Murat çocuğu kalır yanında.
Evet.
Hay Murat.
Dedim aa, niye olmasın?
Kimin?
Hay.
Evet.
Haydi.
Ama çok kullanmıyorum.
Hocam senin kafan kilo almış. Kilo veriyor galiba.
İlk gittiğimde 1600 seviyor. Gitti. Abi 60-65 bin liraya hallederim demişti. 3 tane daha fazla implant hafta. 15'e 7,5'tan 15'inden verdim. 80. Ondan sonra ben özel yere bir gittim.
Değişin.
125 dediler.
Aferin kaçmaz.
15 tane gittim 140.
Hadi bakayım vur karşıya. Karşıya vur. Evet al.
Arkasına dediler yapıyorlar diş
Elini at. Aferin at.
Diş, kemik tozu.
At.
onu koyacağız.
Aha.
30 bin lira da onu istediler.
Ona da ekle.
170. Önce 125'e dedim ki 70 dedi.
Haydi.
Allah çok alçak geldi.
110 bin lira
Olsun haydi.
Neyse 110'a indirdim.
Sabit duruyorsun da ondan. Mesela koş gel şimdi koşarak buna vur gel.
30 bin lira daha
Ha git şimdi geriye, geriye git, geriye git.
Bir daha geçeyim mi? Bitmedi mi?
Arka arka, arka arka.
yaptırmıyor.
Buna vur.
Allah.
Gel öne, gel koş. Bak, ha böyle vuracaksın.
Sen
Git şimdi arka arka geriye.
Ya.
Ha evet.
almıyorum dediler ve şu anda
Aferin.
Bitsin artık hocam.
Tabii eskiler herhalde.
Arkadaşlarıma da top kalsın.
Yani.
110 artı 15'te vermiştim. O. Şimdi 50'sini verdim, 50'sini koyacak.
Evet. Yani
Önemli olan sabit atmak değil, hareket edebilmek, kondisyon, şey becerisi.
Salı günü hanımı da götüreceğim. Onun dişlere de bakacaklar.
Sabit ve durduk yerde şeyimi geliştirmem lazım.
Cerrah
Altına
Evet değiş değiş. Hadi kırmızılı kadın.
Evet.
Sadece
Aferin. Haydi vur. Burada.
ya sadece fizik olsa yapabiliyor.
Aferin burada. Burada.
İşte gördüğünüz gibi.
Bitti.
Maalesef bitti hocam. Top toplayacağız.
Toplayın topları. Hocamın